Bugün size kulüp isimleri nasıl renkli yapılır onu göstereceğim. Buraya tıklıyorsunuz. Daha sonra buraya tıklıyorsunuz. Sonra sola doğru bir ok koyuyorsunuz. Ardından hemen küçük C harfi koyuyorsunuz. Hemen gidiyor. Bunu oyun götürüyor. Sakın yanlışlıkla sildim falan diye düşünmeyin. Siz devam edin. Sonra yedi, ben sarı yapmak istediğim için yedi harfini koy, koyuyorum. Zaten videonun altına kodlarını koyacağım her rengin. Sonra sağa doğru ok koyuyoruz. Daha sonra istediğimiz ismi yazıyoruz. Ben direkt Ege yazayım hemen öylesine yaptığımız için. Sonra yeniden sola doğru bir ok koyuyoruz. Sonra ardından slash, slash işareti. Ardından yeniden küçük C harfi. Sonra yine sağa doğru bir ok koyduktan sonra ismimiz sarı oluyor. Gördüğünüz gibi. Oluştur dediğimizde kulüp açılıyor ve gördüğünüz gibi ismi sarı oluyor. Evet, evet arkadaşlar, size gösterdiğim gibi yapıyoruz. Bir, hadi bir el atalım, belki kazanırız. E, ayrıca bu benim ana hesabım değil, öylesine girdiğim yan bir, ya, yan bir hesabım bir tane. Hadi. Aynen. Şu barleyi direkt bitiririz zaten bu kupalarda. Çocuk işi. Çocuk işi deyip de ölüyormuşum direkt. Ne komik olurdu. Ben böyle şeylere sinir oluyorum, buralarda gözüken şeylere. O yüzden onları kırmaya çalışıyorum <laughs> ama o kadar da önemli değil. Böyle yük toplayalım. Şeli sen bir orada kal, ben şurada yük kırayım. Don. Aynen, siz kapışın. Ölecek o zaten. Rosa. Sen de öleceksin. Birinci olacağız. Evet. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için like atı, like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.